Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün beş pre troll oynuyoruz her zamanki gibi. Ee, yine takımımız tam. Ee, bugün yükseliş atıyoruz şu anda ve aldığımız takım kompozisyonu beş tane tank oluyor. Ee, bakalım neler olacak, bakalım neler yapacağız. Haydi başlayalım.
Biz nah kazanırız bu gidişte bu internet.
<laughs>
Abi oğlum ne ne? Ananı.
Oğlum kazanmayı bırakın zaten.
Abi.
Sur vermeyi düşünüyorsun.
Ben direkt on beşi bekliyorum şu an, tek yaptım. O.
Oğlum ya üç kilo aldım en azından. Çok iyi.
Skor kaç? Toplam skor? O iyi.
E, kırk dokuz on.
Kaç?
dokuz on lan ne?
Oo.
Ya girelim ya girelim oğlum. Neyi bekliyoruz oğlum?
Gel.
Zaten bitti oyun. Bari girelim.
<laughs>
Şanımızla savaşalım.
Aa ben geldim.
Ben de geliyorum hadi.
Koleli. Onun da ping düştü. elli beş oldu. Şimdi Enes'in gitti. Hop. Hadi sırayla herkesin gidiyor zaten.
Hadi ben geldim.
Sırayla
Yok lan bana hadi.
Karşıda A D mi
ben
Ucum ucum.
fazla A P mi?
daha yeni bağlandım ya.
Karşıda.
Ee, bir tane A P'leri var.
O zaman ben gün ateşi çıktım.
Sadece bir tane A P var. Ben direkt karabaltayı gömdüm şimdiden. Ucum ucum ya. Alırız oğlum biz bunları. Çok rahat. Zaten karşıda çok tank yok. Gir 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 abi. Lan
Alırız bunları, alırız.
Aa, ulti attı adam. Ben de ulti attım.
benim bastığında şey yaptım ya. Bekle
Gel
Şimdi iki
oraya.
gel gel.
alayım.
Hadi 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 alırız.
Oğlum bu oyun bizde kazandı.
Bu kadar ya.
Geliyor. Bak bak dedim oğlum. O Jinx gitti zaten. Şunları toplayın bak, belki belki döner oyun.
Döner döner, kesin döner.
Karşıda zaten iki üç tane A D C var. Onları tekliyoruz biz.
Süper ya.
Geliyorum. Ha, zaten.
Hadi.
LeBlanc'e. Gel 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 gel.
Geldim.
Buraya yardım. Ben bunu aldım zaten de. Gene yardım edin. Abi bunu da alsan iyi. Ben bariyeri gömdüm. Tekleyemez. Abi. Şunu alacağım. Bari şunu alayım.
Helal Mustafa.
Evet. Hadi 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 alırız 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 alırız.
Gir gir oraya gir lan.
Hadi hadi. Oha, oyuna bir geldim yedi bir iki.
Aldınız.
Süper.
Ben bunu alıyorum. Bunu ve bunu da almamız lazım.
Hamza sen koş. Oğlum full tank takım böyle oluyormuş demek.
Aynen öyle ya. Süperiz hadi.
Ölmüyoruz. X-Rat'ı unutma. Onu da biri alsın yani.
Şimdi şu üzere de alalım.
Bayağı.
Vallahi dönüştürdük oyunu şimdiden.
Bakalım harbi baya baya dönüştürdük.
Ben şuna biraz vuruyorum.
Xerath ama.
Oğlum başta beş ve iki oynadık lan.
Şuraya şuraya.
Aynen aynen.
Zamanında gelseydiniz.
Oğlum yapacak hiçbir şeyim yoktu.
Benim internet...
Ya ben gideceğim ya, X-Rat'ı alacağız oğlum.
Hadi gelin gelin. Oha.
Aga diyor ki ya Xerath'ı çalsaydık yeterdi bizim için lan.
Garen. Hadi Xerath.
Aldım ama ha. Ben istemeden aldım.
Aa, öldürdü beni.
O LeBlanc'i öldürür.
Şey Draven.
Aa üçte üç. Aldım ben bu Xerath'ı. Bırak bırak bırak.
Şey süper, şu şeyleri alın.
Oh! Aldım. Şükürler olsun.
Fiora süpersin. Helal olsun.
Üçte dört. Oh, sana gelin işte boru gibi.
Evet. Pent gitti.
Gel gel gel.
No pent. Pent
Ya, bırak.
Evet.
olmayacaktı zaten. <laughs> Olmayacaktı çünkü zaman doldu.
Oğlum ayıp oldum hadi.
Hadi hadi alırız biz bu oyunu hadi.
Fiora dikkat.
Oh!
Abi bana yardım.
Geldim.
Help.
Bir dakika lan ben aldım.
Hadi hadi.
Hayır.
Geldi mi? Tamam.
Enes ne haber?
Bey biletim oğlum ben ya.
Geç şuraya
Gel tabi gel.
Oraya geleyim mi?
Gel gel. Şu peşinden. Şunu ultiyi gömdüm. Hamza al onu göm. Helal. Oraya gelen kim? Ucu. İşte bu. Abi yardım. Al. Geç.
Süper. Şunu alalım.
Hadi.
Oyna bak. Tamam.
Baya baya. Ben bir tane şey çıkıyorum. Banshee.
Ben ben can almaya gidiyorum.
Hı, tamam.
Kim gitti?
Oğlum bizden biri gitti mi ya?
Enes geliyor şimdi.
Ha.
Onun neti de oyun başından beri kötüydü.
Enes yok mu oyunda? Ben he, daha Enes yok oyunda.
Aynen deminden beri yok o. Yani o olsa bir de ne yapacağız?
Singed geliyorum Singed dayan. Singed geldim Singed.
Bekle Ayşenur sen oraya git de ben bunu tam Aga Tayland Demir zekilik yapıp bunu almaya çalışıyor. Ayşenur gel gel izin vermeyelim.
Geliyorum geliyorum.
No izin, no izin, no izin.
Ah be.
Aga ulti bastı, gir buna.
Tamam Ayşenur sen onu kovala. Alırsın sen onu.
Hı hı.
Ablamın da insan.
Şunu alın şunu.
Yo ben de internet. Tamam şunu alalım.
Oha.
Ya da şunu mu alalım?
Oğlum vurmuş ya.
Şunu alın.
Hı, Şurada Draven'ı alalım.
Aynen aynen koş koş. Boz boz.
Sincit geliyorum burada. Sincit bu tarafa Sincit.
Muhammed sen ben bunu alıyorum.
Hücum hücum. Oğlum ben gerideyim. Sen onu al. Ölmeyeceğim. No. Gel gel Ayşenur yukarı.
Evet.
Aa, davamız için.
Gittim ben.
Öldüm.
Ben gittim gitmedi.
Evet şu an düşünüyorum. Son, son iki ama son iki zayıf nokta ya. Ama Fiora'nın çok zor oldu be.
Dur şurada dursam değil mi? Geliyorum.
Eskiden bebek işi.
üçte üç için geliyor.
Evet. Hı, tam dört tane şey.
Ben şunu almaya gidiyorum.
Gel gel X-Raz.
Benim canım az.
Öldü lan.
Süper.
Bağlamayacağım.
Çekeceğim.
Öyle diyor bağlandı falan ama bağlandı falan yok.
<laughs>
<laughs> Yani.
Şuna yardım.
Aa bağlandım gerçekten.
Ay bak bu sefer bağlanmışsın.
Hadi gelin alalım. Gel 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 gel.
İyi gene ben aldım. Geldim bekle.
Oha dokuz tane akıllı şey.
Geliyorum. Dev geri.
Hayır oha yedi bin lira olmuş.
Ah be tuttur bırak.
Ama sen sen yine tank mı?
Bas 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 bas.
Yine tank mı gidiyor?
Süper ya.
Yok.
Şu silahları da alsak hiç fena olmaz.
İlk temi tamamladım.
Oh, merhaba.
Kesin atar mı?
Tank tank gidiyoruz. Ee, şey yap. Ölü adamın zırhıyla başla istiyorsan.
Lan.
Yok Saydemir olunmaz. Ne alır?
Lan manam olaydı.
Geliyorum.
Pratik al. Sen pratik al gitsin ya.
Koşamıyorum. Çok koşuyorum.
Tamam. Ondan sonra sonra şeyi de al.
On şöyle. Oha hala üç bin liram var.
Adamı koy.
Lan.
Normal.
Şimdi ne alayım?
Şimdi işte bunu aldın değil mi?
Oğlum bir dakika ben öldüm ya.
Bitti mi tamamen? Bitti.
Bunu da bir dakika.
Aa.
Evet.
Ne alayım?
Gel.
Adam alacak.
Oğlum.
Ölüyordum.
Gir buna.
<laughs>
Beyblade versus. Beyblade. Ha.
Öyle bilmiyorum. Hah. Hadi şu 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 bak.
Manyak ya bunlar. Ulan bir...
Tamam.
Aa, adam fake'ti ama.
Şimdi geldim hayvanca tank olarak. Ya bir lan ben de kill alayım. Ya. Orada kill alıyorlar.
Hamza konuşmada mısın?
Efendim Ece.
Aa.
Kill alayım pisliklere.
Evet evet buradayım.
Hamza yirmide sur vermeyeceğiz değil mi aga?
Ay, artık demiyorum yok, hayatta olmaz.
Aldık her türlü.
Artık ne ezdik ne ezdik hem de.
Aslında Sirdar'da da bu beş tankı deneyebiliriz.
Abi beş tank ölmüyor işte ya, o çok güzel.
Hadi girin girin.
Girelim şuraya hadi.
Gidiyor. Bir dakika.
Gidiyor mu? <laughs> Gidiyorum.
Kaçıyor.
Katliam.
Ben öl. Abi.
Çocuk alın arkadan bunu.
Be. Üzdü be, hiç kill alamadık.
Bence sur falan verecekler.
Üzdü üzdü.
Verebilirler.
Ya büyük büyük.
Bence ben.
Ya bir durun kill alayım lan. O zaman çalacağım.
Çal lan çal. on üçe dokuz, dokuz tane de asistim var.
Ben tamam.
Ya bir durun lan kill alayım pislik köpekler. Doymadınız mı hala?
Evet doymadım. Orucuz oğlum, açız aç.
Özellikle sen diyorum abla, doymadım hala.
Doymadım tabii.
Tamam ben iki saat alıp
Gel şunu alıyorum ben.
Toplayın.
Aga ben ya.
Ben ne yapayım?
Şunu toplayın. Ha iyi toplayın. üç kişi falan alınca hızlı mı alınıyor daha fazla yoksa alakası?
Aynen daha hızlı.
Berat gidiyor. Hamzam gidiyor.
Nereye gidiyor Serhat ya? Nereye? Kimden alıyorsunuz oğlum?
Bunu ben alayım bu sefer ya.
Hiç kilo alamadım.
Aldın ya bu sefer de.
Bana sorun ki ben de.
Ben aldım.
Jinx ultisine dikkat.
Haha çaldım.
Ben alacağım.
Bunu da al.
Hayır.
Çok güzel çaldım.
Alamadım.
İyi güzel boş ver.
Oba.
Gir uçma.
Sıçra attım. Bariyer de bastı. Burada bir şey kalmadı.
Oo iki iki. Oo oyun sonu
Ah çok güzel
Oyun
iki kilo aldım.
çaldım.
sonu hem sıçra attım hem bariyer çok güzeldi ya.
Oyun sonu iki kilo aldım.
<laughs>
G G G G G.
Oyun başında bunu yaparsın ne diyorsundur?
Oha ne oldu lan? Şöyle oldu.
Süperdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu bölümde biraz başta zorlandık. Yani biraz problemler yaşadık takımca. Ama olsun, güzeldi. Ee, ilk başta sadece iki kişi kalmıştılar arkadaşlar. Ben daha iyi olmak üzere üç kişi A F K'ydık. Çünkü e, problem yaşadık. Neyse ama sonuçta kazandık. Yine e, trollün gücü adına diyor ve şimdilik görüşürüz diyoruz. Bir dahaki videolarda diyorum. Görüşürüz. Videoyu likelayıp abone olursanız bize gerçekten destek olursunuz arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Bay bay.